Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi tüylerimizden nasıl kurtulabiliriz? Bununla ilgili çok güzel bir video geliyor. En çok istediğiniz videolardan bir tanesi de buydu. Tüylerimizden kurtulmak istiyoruz. Ama evde doğal yöntemlerle bunu yapmak istiyoruz dediniz ve ben de tabii ki yine doğal yöntemlerden oluşan gerçekten çok çok etkili güzel bir kürün videosunu paylaşıyorum. Hazırsanız hemen başlayalım çünkü girişi çok fazla uzatmak istemiyorum, sizi sıkmak istemiyorum. Bir an önce videoya geçelim. Bu kürü yapabilmemiz için sadece iki tane malzemeye ihtiyacımız var. İlk malzememiz ana olan, ana ihtiyacımız olan zerdeçal. Herhangi bir markanın toz zerdeçalına ihtiyacımız var. Bir diğeri ise ılık bir suya ihtiyacımız var ve işte sadece bu kadar. Bu iki malzemeyle evde tüylerimizden kurtulabiliriz. Şimdi bunu, bu kürü birlikte yapalım istiyorum ve birlikte uygulayalım istiyorum. Bu arada nasıl kullanacaksınız, ne kadar sıklıkla kullanacaksınız bunlardan da bahsedeceğim. Şimdi dediğim gibi herhangi bir markanın zerdeçalı olabilir. Marka ne olursa olsun önemli değil. Bize sadece zerdeçal gerekli. Ee, uygulayacağınız bölgeye göre kullanacağınız miktar değişiyor. Ben size sadece bu videoda göstermek istediğim için bir tatlı kaşığı zerdeçalımı boş temiz bir kasenin içerisine koyuyorum. Şimdi bunun içerisine suyun ölçüsünü nasıl koyacağız? Mesela bir tatlı kaşığı zerdeçal eklediyseniz bir tatlı kaşığı da ılık su eklemeniz gerekiyor. Ama bunu aşamalı olarak yapmamız gerekiyor. Çünkü bu kürde en önemli nokta kürün kıvamı olacak. O yüzden böyle azar azar ekliyoruz. Şimdi ben bir tatlı kaşığı zerdeçalıma bir tatlı kaşığı ılık suyumu ekliyorum. Ve duruma bakacağım. Eğer macun kıvamına gelmezse birazcık daha ekleyeceğim. Kıvamı şu an böyle oldu. Böyle topak topak oldu. Ama içerisine ben çok azıcık daha su ekleyeceğim ki biraz daha akışkan olsun. Ve kürümüz hazır arkadaşlar. Şöyle olması gerekiyor kıvamının. Az önceki gibi böyle topak topak değil de böyle parçalanmaması gerekiyor. Biraz daha böyle toplu bir şekilde durması gerekiyor. Şimdi bu kürün kıvamı bu şekilde olacak. Diyelim ki suyu fazla kaçırdınız. Ne yapabilirsiniz? İçerisine birazcık daha toz zerdeçal ekleyebilirsiniz. Kıvamını o şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi lütfen kıvamına çok dikkat edin. Çok sıvı olmaması gerekiyor. Zaten onu sürdüğünüz zaman da böyle eğer akıyorsa bir sıkıntı var demektir. Yani kıvamını tekrardan göstereyim. Şöyle, şöyle olması gerek. Gördüğünüz gibi kaşıkla zaten duruyor. Bunun vücudunuzdan akıp gitmemesi gerek arkadaşlar. Ve şimdi uygulamaya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi bunu uygularken tırnaklarınızın arasına kaçmaması gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ki zerdeçal böyle hafif bir sarılık bırakıyor arkadaşlar. Özellikle tırnaklarınızın içerisine girerse birazcık çıkması daha zor olabilir. O yüzden eldiven kullanın. E, kolunuzda izi kalmayacak mı? Vücudunuzda izi kalmayacak mı sarı sarı diye soracak olursanız da kalmayacak arkadaşlar. Onu da videonun sonunda göstereceğim.
Şimdi ben şimdi bende eldiven olmadığı için şöyle bir kaşıkla önce sürmek istiyorum. Kaşıkla olmadı arkadaşlar. Mecburen <laughs> elimle süreceğim. Şimdi bu şekilde uygulamak istediğimiz bölgeye kürümüzü uyguluyoruz. Şöyle bana herhalde size gösterebileceğim kadar zaten kullanacağım. Şöyle yeterli diye düşünüyorum. Şimdi ben kürümü bu şekilde uyguladım. Bunu uyguladıktan sonra on beş yirmi dakika boyunca bu şekilde ilk önce beklememiz gerekiyor. E, bu kurumaya başladıkça böyle hafif hafif dökülmeler olabilir. O yüzden bunu özellikle banyoda yapmanızı tavsiye ediyorum ki sağa sola bulaşıp koltuğunuza bulaşıp renk vermesin arkadaşlar. O yüzden bunu banyoda yaparsanız çok daha iyi olur. Bekleme süresini bekledikten sonra ise şöyle masaj yaparak ilk önce bu üzerindeki fazlalıkları dökeceğiz. Daha sonra normal duşumuzu alıp çıkacağız arkadaşlar. Ee, bunu haftada bir kez uygulamanız gerekiyor ve şöyle söyleyeyim, banyoya gireceğiniz zaman yaparsanız çok daha iyi olur. Sadece suyla yıkadığınız zaman bu sarılık geçmeyebilir arkadaşlar. O yüzden böyle sabunlu bir suya ihtiyacınız var, bir güzel liflenmeye ihtiyacınız var. Dediğim gibi uygulayacağınız bölgeye olarak kullanacağınız miktar da değişebilir, artabilir veya azalabilir. Onu çok iyi bir şekilde ayarlamanız gerekiyor. Peki bunu nasıl uygulayacağız? Şöyle olacak arkadaşlar. Örneğin kolunuza uygulamak istiyorsunuz. İlk önce uygulayacağınız bölgedeki tüyleri kökünden almanız gerekiyor. Yani jiletle değil arkadaşlar. Ağda olabilir, epilasyon olabilir. İlk önce kökünden almanız gerekiyor tüylerinizi. Ondan sonra ertesi gün uygulayabilirsiniz. Bu kürü haftada bir olacak şekilde uygulayabilirsiniz. Bir de şunu çok soracaksınız eminim ki biz bu kürün faydasını ne zaman görmeye başlarız? Bu kürün faydasını e, herkes farklı zamanlarda görebilir. Bunun sebebi ise tüylerinizin kalınlığına bağlı, tüylerinizin yoğunluğuna bağlı olarak değişiyor. Ama düzenli uygulamadan sonra mutlaka farkı görmeye başlıyorsunuz. O yüzden yapar yapmaz hemen sonuç beklemeyin arkadaşlar. Zaten doğal yöntemlerle yapıyoruz. Hemen bir anda sonuç alabileceğiniz yöntemler asla değil. O yüzden de zamana ihtiyacımız var. Şimdi ben bu kürü on beş yirmi dakika boyunca bekleyeceğim ve yıkadıktan sonra size tekrardan göstereceğim. Renk kalıyor mu, kalmıyor mu? Ve geri geldim arkadaşlar. Yıkadım. Doğru düzgün lifleyemedim açıkçası. Ama gördüğünüz gibi hiçbir şekilde sarılık kalmadı. Ve şöyle göstereyim iki kolum arasındaki farkı şöyle. Birazcık da renk açma özelliği var. Özellikle koltuk altınıza uygulayacaksınız. Koltuk altınızda kararmalarınız varsa inanılmaz iyi gelecek. Rengini de böyle bir tık açıyor. Hem koltuk altı kararmalarınızdan hem de tüylerinizden kurtulabilirsiniz. Bir taşla iki kuş yani. Ama şunu söyleyeyim ki e, bu kürü uygulamadan önce mutlaka şöyle bir bilek içinizde test edin. Alerjik reaksiyon gösteriyor mu, göstermiyor mu? Buna bakın, ona göre uygulayın arkadaşlar. Başka söyleyecek bir şeyim var mı?
Hemen kontrol ediyorum. Her şeyi söyledim. Kıvamını söyledim. Kıvamı aşırı derecede önemli. Kullanacağınız suyun ılık olması çok çok önemli. Ve sadece bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu sevmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yanındaki zil işaretini açarak da attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Çok çok öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.